Merhabalar arkadaşlar. Bugün size otomatik krep makinesini tanıtmak istiyorum. Bunu ben çok beğendim. Ben ilk defa gördüm. Bilmiyorum aranızda gören var mı? Ee, bizim normalde e, böyle gözleme makinelerine benzeyen e, krep makinelerinden her yerde var burada. Ancak bunu ilk defa görüyorum. Otomatik bir e, krep makinesi. Her şeyi kendisi yapıyor. Ee, ve paketlenecek hale getiriyor. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Haydi buyurun gelin bakalım.
Arkadaşlar bugün bu makineyi gördüm. Çok hoşuma gitti. Krep makinesi. Krebi tek başına pişiriyor. Bakın çalışma sistemini şöyle göstereyim size. Şurada e, krepin hamuru şu e, bidonun içinde. Sonra bu şekilde pişiriyor. Çok hoşuma gitti benim. Bakın şu üstte pişiyor. Sonra aşağıya bırakıyor. Gördüğünüz gibi şimdi pişirdiği kısmını öbür tarafında pişirdi. Ve buraya teslim edecek.
Bir tarafını pişiriyor.
Hmm, öbür tarafı şey galiba değil mi? Yok, tekrardan pişirmiyor.
Açık, açık tarafı altında kalıyor.
Evet. Hmm, çok güzel de pişiriyor ama öbür tarafı da zaten ince olduğu için e, gerek kalmıyor bence.
Bak üstten de geri aktırıyor.
Akarken görmedim, ona bir bakmam lazım. Hmm, şurada. Şurada bak. Döküyor oraya. Bakın şurada döküyor. Sonra onu alıyor. Merdanemsi bir şey var bakın şurada beyaz. O çevirip, evet bakın şu an çeviriyor zaten. Alıyor ve makineye veriyor pişirmesi için. Ben bunu ilk defa gördüm. Krep ülkesi Fransa'da. Evet, bunu da yapmışlar sonunda. Çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Hmm, bir sürü yapmışlar. Bakalım şimdi hazırlarını görelim. Burada da onları satıyorlar. Şu mesela kaç tane varmış içinde? bir euroya satıyorlar. doksan gram. Bir yüz gram bile değil. Şunlar iki altmışa, üç yüz seksen gramında iki altmışa satıyorlar. Şöyle.
Evet, krep ülkesi Fransa'dan krepi nasıl yapıldığını göstermek istedim size. Krep makinesi, pişirme, krep pişirme makinesini göstermek istedim. Başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.